Yeni dönemde başkanımız nezdinde hepinizi kutluyorum, başarılar diliyorum. Yolunuz, yolumuz açık olsun. Akdeniz'i ayrı bir yere koyuyoruz. Mersin'in kalbi Akdeniz, Mersin'in çıkış noktası, merkezi, eski yerleşim yeri, sosyolojik olarak da, ekonomik olarak da, kültürel olarak da Mersin'i ifade eden bir bölge. Kentin hafızası burada, kentin hatıraları burada, tarihi burada, her şey burada. Biliyorsunuz biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeciliği yapıyoruz. Bizim anlayışımız da öyle üstünkörü işi yapmak, el yordamıyla günü kurtarmak amaçlı iş yapmak yok. Hani şimdi gelirken onu gördüm. Tertemiz bir cadde. O keşmekeşlik ortadan kalkmış. En güzel buraya layık kaldırımı, yolu, yeşillik aksamı, her şey tamam. Mersin merkez olarak önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Çalışıyoruz arkadaşlar. Bu konuda sesiniz gür çıksın. Haklıyız. Çalışıyoruz. Halkımızı seviyoruz. Onlar bunun farkında. Onun için insanlar bizi sayıyor, yola çıktığımız zaman seviyor. Birçok alanda mücadele ediyoruz. Dün bir mahkeme sonucu açıklandı. Hepimiz böyle hani endişeyle bekledik. Çünkü olumsuz bir karar çıkması durumunda partimiz bir kaosun içine sürüklenecek bir tuzak vardı. Bu tuzağın içerisine girmiş olacaktı. Ama mahkeme olması gerekeni, doğru olanı yaptı. Yani çok teşekkür etmenize gerek yok. Tarafsız, bağımsız, işte gördünüz mü? Şimdi bunu kullanacaklar. Yok öyle. Yok öyle. Sakin olun. Ne oldu? Ne oldu yani? Herkesin ayan beyan bildiği, en kötü hukukçunun dahi burada butlan olmaz, böyle bir karar çıkması hukuka aykırı dediği bir davada sanki bir zafer kazanmış gibi sakın böyle ne konuşmalar, ne beyanatlar, ne de sosyal medyada yayınlar yapın. İşte o zaman yine tuzağa düşersiniz. Daha birçok davamız var. Ama şunu vurgularız. Bırakın bunu. Biz tarafsız ve bağımsız adil yargılama istiyoruz.
Biz hiç kimse suç işleme özgürlüğüne sahiptir diye demiyoruz. Anayasa karşısında herkes eşittir ama kanunlar karşısında da herkes eşittir. Sen iktidarın adamı olacaksın, yargı sana farklı davranacak, muhalefetin mensubu olacaksın, yargı sana farklı davranacak. Biz buna karşıyız. Üzerimize arkadaşlarımızın atılı suçlar var. Şimdi onlarla mücadele ediyoruz. Dün yine İstanbul Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ile ilgili yine başka bir dava gündeme geldi. Yarın da Çağlayan Adliyesi'nde ifadeye çağrıldı, gidip ifadesini verecek. Belli ki önümüzdeki süreç her şeyin rahat olacağını düşündüğümüz bir süreç olmaz. Seçime hazır olacağız. Bize karşı yapılan saldırılara hazır olacağız. Hazır olmanın en önemli yolu, en birinci yolu partimiz içerisinde birliği dirliği sağlamak.
Kongrelerimizi yaptık, il kongremizi yaptık. Şimdi kurultaya hazırlanıyoruz. Artık çalışmaya başlayacağız. Genel seçimlere hazırlanacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni hep beraber birlik, beraberlik içerisinde iktidara taşıyacağız. Örgütümüzün içinden gelen, örgütümüze her zaman destek olan, güç katan, birlikte omuz omuza çalıştığımız, başarılar elde ettiğimiz, rekorlar kırdığımız Büyükşehir Belediye Başkanımız burada. Örgütüm adına hoş geldiniz diliyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Yenişehir en hızlı gelişen bölgemiz. Özellikle bu imar planları çalışmalarını geçen dönem çok hızlı bitirdik. Biliyorsunuz yaklaşık çeyrek asırdır bitirilemeyen planlar vardı Mersin'de. İşte 2019'dan sonra her şey değişti diyoruz ya. Kafalar değişti. Çok şey değişti. Doğru. Yani bu sadece bir slogan değil. Bunu her yerde gururla anlatın. Her Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi'nin kendinin olduğu bir şehirde üye ise ya da ilçe belediyesinin kendisinin partisinin olduğu bir ilçede üye ise belediyesinin ne yaptığını gayet iyi bilecek, ezbere bilecek. Destek olacak, denetleyecek, sokakta gözü kulağı olacak, doğru çalışmaları yönlendirecek, doğru olmayanları denetleyip bildirecek, müdahale edecek. Partili kimliği böyle bir kimlik. Onun için Dedik ki biz kenti halkla yöneteceğiz. Katılımcı demokrasiyi arzuluyoruz. Temsili demokrasiyi değil. Bu lafta kalmadı. Onun için Alo 185 çağrı merkezini ihya ettik. Çok güzel bir noktaya geldi Teksin. Şunu vatandaşa anlatın. Cumhuriyet Halk Partili Mersin Büyükşehir Belediyesi bir iş yaparsa günü kurtarmak için, yasak savmak için yapmaz. Gerçekten yapar. En iyisini yapar, en doğrusunu yapar, en çağdaş mantıkla yapar. En doğru yöntemle yapar. Bunu vatandaşa anlatın. O nedenle 2019'dan bu yana rutin olarak yaptığımız, içinizde sivil toplum, oda ya da sendika üyesi partililerimiz var. O toplantılara katılmışlardır. Kent söyleşileri, toplantıları düzenleniyor. Ben orada oturuyorum. Her bir toplantı seansı 4 saat sürüyor. 5 saat sürüyor. İnsanları dinliyoruz tek tek. Hiç bıkmadan, usanmadan. İşte katılımcı demokrasi bu şekilde oluyor. Sözde olmuyor. Yani bu üstün başarılar elde ediliyorsa, oy oranları Mersin'de patlama yapıyorsa, Anamur'dan Çamlıyayla'ya kadar, Tarsus'tan Mut'a kadar her bölgede artık Cumhuriyet Halk Partisi konuşuluyorsa, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğinden söz ediliyorsa, Cumhuriyet Halk Partisi siyasetçileri etkin bir duruma gelmişse, bunun tesadüf olmadığını, bunun ciddi bir planlamanın eseri olduğunu, her şeyin ince elenip sık dokunduğunu ve hüsniyetin, iyi niyetin, vatan millet sevgisinin olduğunu ve çok yoğun bir emek olduğunun bilinmesi lazım. Bunu partililerimin bilmesi lazım. Bu neden bilinmeli? Demek ki isteyince olunuyor. Demek ki doğru yapınca oluyor. Demek ki çalışınca oluyor. Farklı çağdaş yöntemlerle toplumu görerek, toplumu kabul ederek, toplumu kendinize benzetmeye gayret etmeden, toplumun gerçekleri üzerinden onlara politikalar uygularsanız hem sevgisini kazanırsınız, hem saygısını kazanırsınız, hem de desteğini kazanırsınız. Siyasette tesadüfen başarı olmaz. CHP halkın partisi olduğunu iddia ediyor. Halkla Kuvayi Milliye'yi yaptım diyor. Cumhuriyeti halkla kurdum diyor. Yok mu o meşhur resmimiz? Biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Eğer halkla yaptıysanız işte bu halk.
Toplumun bir sosyoekonomik gerçekliliği var. Şimdi soruyorum, 22 bin lira, 22 bin lira asgari ücret. Bizim belediyede asgari ücret ya da Yenişehir Belediye'mizde 40 bin liradan yukarıda değil mi? Bizim belediyede öyle değil mi? Diğer belediyelerimizde öyle değil mi? Neredeyse iki katı. O paraya dahi bu vatandaşların geçinebildiğini söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. Şimdi böyle durumda ne yapacak? CHP'li belediye başkanı Vahap Seçer hamileye süt göndermeyecek mi gözünüzü seveyim? Gıda desteği yapmayacak mı? Çocuğunun eğitim desteğini vermeyecek mi? Yapacak. 3 kap yemeği 35 TL'ye sunmayacak mı? Uygun şartlarda toplu taşıma hizmetleri vermeyecek mi? Hepsini verecek. Eğitimine de katkı yapacak, karnının doymasına da katkı yapacak, hastasının acısının dinmesine de katkı yapacak. İşte o zaman sosyal politikalar, gerçek sosyal politikalar olur. Biz doğru yaptığımıza inanıyoruz. Önemli süreçte partimiz sürekli travma yaşatılmak isteniyor. İşte hem belediye başkanları, hem diğer siyasiler, hem partiye yönelik yine hukuki zeminde tırnak içerisinde yapılan saldırılar, açılan davalar. Yani birini bertaraf ediyorsun, birini savuşturuyorsun, bir diğeri geliyor. Bunlar devam edecek. Yani kimse rehavete kapılmasın. Biz teyakkuzda olacağız, bir arada olacağız. Tek yolumuz. Şöyle diyelim, çok yolumuzun en birinci yolu daha doğru oldu. Bir arada olmak. Bir arada olursak gücümüz yerinde olur. Şu anda iktidara gidiyoruz. Bütün dertler o. Emin olun, belediyeler halkın ihtiyaçlarına cevap veremeyen belediyeler olsa, belediye başkanları bu kadar halkın gönlünde olmasa, sevilmiyor olsa bu kadar uğraşmazlar. Yeni sistemde Cumhurbaşkanlığı, yeni Cumhurbaşkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstereceği bir adayın seçileceğini gayet iyi biliyorlar. Kendileri çeyrek asrın bir yıpranmışlığı var, toparlayamıyorlar. Bu tahribatı gideremiyorlar. Her geçen gün geriye gidiyor. Ekonomi bir taraftan, emekliler bağırıyor, çiftçi bağırıyor, sabit gelirler bağırıyor. Geçinemiyor insanlar. Ekonomik düzen bozulmuş. Hani kantarın ayarı kaçmış. Hem adalet kantarının hem ekonomik kantarının. Yani hem adil bir dağıtım yok, gelir dağılımında adaletsizlik var. Hem de hukuk anlamında adalet yok. Yani adaletin olmadığı yerde neden söz ediyoruz? Adalet olmazsa neyi konuşuyoruz? Kim neyin güvencesi olur? Biz kime güveneceğiz? Şimdi böyle bir açmazda vatandaş arayış içerisinde. Bize saldırılar devam edecek. Bunun farkında olmanız lazım.
Partimizi koruyacağız. Bunu da birlik olursak koruyabiliriz. Bize nifak sokarlarsa, kavga çıkartırlarsa bunların ekmeğine yağ sürmüş oluruz. Ben Cumhuriyet Halk Partili mücadele arkadaşlarıma güveniyorum. Deneyimli siyasetçiler, işi bilir, siyaseti bilir, Türkiye'yi okur, dünyayı okur, bölgeyi okur. Çok değerli beyinler var. Hep beraber bu süreci aşacağız. Onun için akılla, çalışmakla, emekle, siyaset halkla olur. Halka dokunarak, halka giderek bunları başaracağız. Başaracağız, başarabiliriz. Buna inanmalıyız. Bu gücümüz var. Bunu yapacağız. Bunu Mersin'den Türkiye'ye bir ışık gibi yayıyoruz zaten. Başarılı belediyecilik, huzurlu bir örgüt, çalışan örgüt, birbirine saygılı CHP'liler, sokakta CHP'liler, halkla iletişimi olan siyasetçiler, belediye başkanları, örgütler hep beraber işte yeni seçildiler. Bir şevkle, azimle çalıştığımız sürece göreceksiniz ki haklı olan biz olacağız, biz çıkacağız. Çünkü gerçekten emek ediyoruz, çalışıyoruz. Sizlere güveniyorum, sizlere inanıyorum. Tüm üyelerimiz iktidarın mensubu, üyeleri olarak sokakta başımız dik, alnımız açık gezeceğiz. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Yolumuz açık olsun, yolumuz açık olsun.